Hıdırlık Cami ve Türbeleri Çorum Belediyesi 1915'te yapılmış. Şimdi buraya niye geldik? Burada sahabe-i kiramlar varmış. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşları demek. Şimdi bir şehre gittiğimizde ilk önce o şehrin manevi önderlerini, liderlerini, en büyük evliyalarını, evliyalar yoksa sahabileri ziyaret etmek boynumuzun borcu. Ben Çorum'a ilk olarak geliyorum türbe ziyaretlerine. İnşallah şefaatlerine nail oluruz. Bakacağız kimler var. Allah bu beldelerden bunları eksik etmesin. Bunların bereketiyle bu beldeler bereketleniyor. Burası sağ taraf bir kabristanlık. Hazreti SÜHEYB-İ RUMİ, Hazreti UBEYD-İ Gazi türbeleri bu sağ taraftaymış. Oraya doğru gidelim. Çok buralara yazın geldiğimizde bir dahaki gelmemize daha geniş bilgiyle, daha geniş zaman ayırarak gelmek şart. Hıdırlık Camii, küçük bir cami, hoş, temiz. Üst tarafta küçük bir galerisi ahşaptan, çok güzel, mütevazi bir cami. Sağ tarafta hutbe, her tarafta bütün camiler oluyor. Karşıda mihrap, sol tarafta kursi ve Sultanlar Sultanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gökteki yıldızlarından iki tanesi de Çorum'a düşmüş. Resulullah aleyhisselam'ın yıldızlarından iki tane sahabe burada. Hicretin 40. yılında İstanbul'u feth için gelen ordulara katılıp Çorum'da hastalıktan şehit olmuşlar. Onların hürmetine bu mekan kurulmuş. Onların hürmetine bütün insanlar Bu etrafa gömülmeyi istemişler büyük bir ihtimalle. Ki büyük bir mezarlık var ön tarafta. Resulullah'ın yıldızları Çorum'a da düşmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir sahabe türbesi ziyaret ediyoruz. İnşallah edepte kusur etmeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Ya ehli kubur. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabe-i kiramlardan Hazreti UBEYD-İ Gazi aslen Yemenlidir. Münevvere'den İstanbul'un fethi için geldi. Müslüman ordulara bağlı olarak Çorum'dan geçerken burada harpte şehit oldu. Yine bu da Hazreti Suheyb bin Rumi Numanoğlu Eshab-ı Kiram'dan ve hadis rivayet et. Eshab-ı Kiram'dan hadis ve hadis rivayelerindendir. Hicretin 40. senesinde Medine-i Münevvere'den İstanbul'un fethi için gelen ordulara mensup olup dönüşte hastalıktan 70 yaşında burada şehit olmuştur.